Büyükşehir Belediye'mizin erkek öğrenci yurdunda sabah kahvaltısı, akşam yemeği, odalarımızın içerisinde sıcak su 7/24, internet, kişisel çalışma alanları, toplu çalışma alanları, mescit, çamaşır, ütü, kurutma gibi hizmetlerimiz mevcut belediyemizin yurtlarında. Mersin merkezde 120 kapasiteli erkek öğrenci yurdumuz var. Bizim buradaki amacımız ailesinden uzak kalmış, eğitim için ailesinden uzak kalmış öğrencilerimize bir aile evi konforu yaratmak.
Mersin'de öğrenci olmak güzel, güzel bir şehir.
Öğrenciler için olanakları fazla olan bir şehir. Yani çoğu diğer illerde okuyan arkadaşlarımızla karşılaştırdığımızda hem belediye ulaşımları falan gayet iyi yani. Yurtta iki öğün yemek var sabah ve akşam. Odaları güzel, konforlu. Yani şu an çoğu özel yurtlarda karşılaştırdığımızda 4 veya 6 kişilik odalar varken biz 3 kişi kalıyoruz. Yani sıcak suyumuz mevcut, internetimiz mevcut. Yani yurttan memnunum, evet. Yani daha önce kaldığım yurtlara oranla iyi bir yurt bence. Belediyeye teşekkür etmek istiyorum. Hani gerçekten eğer şu an burada olmasaydım nerede olurdum diye düşünüyorum. Çünkü kalacak bir yer <laughs> bulamıyorduk çünkü yani malum kira ve diğer şartlar, ekonomik şartlar falan öğrencileri bayağı zorluyordu. Bir de teşekkür ederiz.
Mersin'de yaşamak güzel, iklimini çok sevdim. 2019'dan bu yana baktığımda gençler için çok fazla hizmet ediyor. Öğrencilere destekleri olsun. Çok memnunuz bu konuda. Yurda bu yıl geldim. Hem hijyen anlamında hem odaların büyüklüğü anlamında çok iyi. Diğer yurtlara göre bu anlamda çok rahat diyebilirim. Öğrenciler İstanbul, Ankara ve Eskişehir düşünüyor. Fakat son yıllarda ben Mersin'de bu konuda çok rağbet gördüğünü düşünüyorum ve gelen öğrencilere de bakıldığında öğrenci sayısında çok büyük bir artış var. Öğrenciler mutlu. Yapılan bütün hizmetler için teşekkür ederiz. Gençleri gördüğünüz ve düşündüğünüz için. Büyükşehir'de de çok teşekkür ediyorum.
Mersin'de öğrenci olmak güzel hocam. Sosyal ve kültürel etkinlikleri çok fazla. Tam bir öğrenci şehri olduğunu söyleyebilirim. Büyükşehir'in öğrencilere çok fazla destek verdiğini düşünüyorum. Gerek kafeleri olsun, gerek de sosyal ve kültürel etkinlikleri olsun çok fazla etkinliği var hocam. Bu anlamda iyi buldum yani. Sabah kahvaltımız ve akşam yemeğimiz var ve sabah kahvaltısı ve akşam yemeği diğer yurtlara göre çok iyi. Çamaşır hizmetimiz var, kütüphanemiz var, mescidimiz var. Çok güvenli ve huzurlu hissediyorum. Kesinlikle tercih ederim. Normal bir özel yurt göre hem ücret olarak hem hijyen temizlik olarak çok güvenli bir yurt hocam.